Merhabalar herkese. Nisan ayında okumuş olduğum kitapları sizlerle paylaşmak istiyorum. Toplam 13 tane kitap okudum ve hepsi de birbirinden iyiydi. Sadece işlerinden bir tanesini beğenmedim. O da ilk okuduğum kitaptı. 10 puan verdiğimde bir tane kitapçı vardı bu ay. O da son okuduğum kitaptı. Kitapları paylaşmaya geçmeden önce de muhtemelen bu videoyu izlerken Ramazan olacak çoğunlukla. Şimdiden ben herkesin Ramazan'ını ve Ramazan bayramını tebrik ediyorum. İlk okuduğum kitapla da hemen başlayayım. Yaban Kazı'ydı. Uzak Doğu Edebiyatı'ndan bir Telegram grubumuzla birlikte okuduk. Ama ben kitabı hiç beğenmedim. Toplam 140 sayfa kadar kitaptı. Yani ilk 100 sayfasını okuduğumda hep kitabın içinden böyle bir şey çıkacak, yani bir şey olacak, değişik bir şey, bir beklentisiyle okudum ama kitap çok sıradandı. Son 40 sayfası da böyle hikayenin tam olarak bir yerlere bağlanmadığı, havada kaldığı bir hikayeydi. Yani tam bana geçmedi bu kitap. Daha böyle Japon kültüründen esinlenmiş bir şeyler bekliyordum. Farklı bir hikaye bekliyordum. Çok böyle sıradan, yüzeysel anlatılmış bir kitaptı Yaban Kazı. Hiç umduğumu bulamadım. Bir sonraki kitabımda Rumeli'de Ramazan Geceleri, Branislav Nusic kitabıydı. Kitap bir Osmanlı tebaası gayrimüslimin Balkanlardaki Ramazan hikayeleriydi ama sadece ilk hikaye Ramazan'da geçtiği içindi hikayenin ismi. Diğer hikayeler farklı zamanlarda geçiyor. Yaklaşık bir 10-12 tane kadar içinde öykü vardı. Yazar Belgrad doğumlu. Oradaki Osmanlı ve Müslüman tebaayla birlikte yaşıyorken onların kültüründen esinlenerek bu hikayeleri objektif bir şekilde yazmış olması bence edebi anlamda çok değerliydi. Yazar da bu anlamda ciddi anlamda eleştirilmiş. Çünkü kitabın yazılma zamanları Balkan Savaşları öncesi, özellikle de 1800'lü yılların sonu zamanlarında geçiyor. Yani Osmanlı Devleti ile oradaki özellikle Sırp, Karadağ, işte Yunan milletlerle ilişkili zor dönemleri anlatıyordu. O dönemde böyle güzel hikayeler, objektif, tarafsız hikayeler yazmıştı. O güzeldi. Hikayeler de farklı böyle konuları işliyor. Gerçekten bizim kültürümüze uygun hikayelerdi. Bence güzel bir kitap. Bir sonraki kitabımda yine bu ay beğendiğim kitaplardan bir tanesi İskender Pala'nın Kervan kitabı. Bu kitapta şöyle başlıyor. 2. Mahmut döneminde 1800'lü yılda hemen bir sürre alaylarıyla birlikte başlıyor. Topkapı Sarayı'ndan kutsal topraklara gidecek deve kervanları oluşturuluyor. 5 yıl boyunca da bu sürre alayları kutsal topraklara gidememiş. Oradaki Suudi kabilelerinin eşkıyalıklarıyla birlikte bu kabilelerin bu kervanlara saldırması, yağmalama sonucunda da bu Kutsal farizalar yerine getirememiş, hac vazifesini Müslümanlar yerine getirememiş. Bu anlamda da böyle bir zor, bir sıkıntılı bir dönemi anlatıyor. Bu kervanın Topkapı Sarayı'ndan başlayarak önce bugünkü işte Türkiye sınırlarından hareketle sonra da işte Hatay'dan, Antakya'dan Irak tarafına geçiyor ve o kervan sonra kutsal topraklara ulaşıyor mu, ulaşamıyor mu bunu anlatıyor. Kitap çok böyle geniş perspektifte anlatan bir kitaptı. Çok yönlü bir kitap, çok katmanlı. Yani hem bir tarihi roman, hem bir tasavvuf romanı, hem bir polisiye roman. Yani kitap içinde kitap da diyebilirim. O kadar güzeldi ki çok beğendim. Buna 10 üzerinden 9 verdim. İskender Pala'dan da okumuş olduğum ikinci kitaptı. Yine Türk Edebiyatı'ndan seçmiş olduğum bir kitaptı. Tavsiye ederim. Bu güzeldi. Bir sonraki kitabımda Dostoyevski'nin Uysal Kız romanıydı, kitabıydı. Yani buna roman bile denmez, bir novelle, yaklaşık 60-70 sayfa kadar. Burada bir 16 yaşında bir genç kızla 41 yaşındaki bir tefeci ya da böyle bir diyebileceğimiz bir adamın evlilik hayatını anlatıyordu. Özellikle de bu kısa süren evlilikteki iki karakterin ruh halini daha çok odaklanmıştı yazar. Özellikle tahlilleri çok iyiydi. Yani iki tarafın bir evlilikte birbirlerine karşı ne hissederler, neleri düşünürler, akıllarından neler geçer, bunları çok iyi anlatmıştı. Bir sonraki kitabımda yine bu ayki Telegram gruplarımızın kitabından bir tanesiydi. Thomas Hardy'nin Tess kitabı. Yani kitabın başlığında da Yalan Bahçesinde Bir Gül. Tess, kitabın baş kahramanı olan kadının ismi. Duygusal bir hikayesi vardı. Romantik bir hikayesi vardı kitabın. Thomas Hardy'den okumuş olduğum bu ikinci kitaptı. Yaklaşık 560 sayfa. Yine çok beğendiğim kitaplardan bir tanesi oldu bu kitap. Herkese de yine tavsiye ederim. Bir sonraki kitabımızda yine Başak ile 1001 Okuyoruz Telegram grubumuzun kitabı Middlesex. Yazarı Yunanlı, ailesinin kökleri Bursa'ya kadar uzanıyor. Hikayede tabi yine Osmanlı Devleti zamanında ve Kurtuluş Savaşı'nın döneminde başlıyor. 1920'li yıllarda Anadolu topraklarının Yunan işgalinden kurtulmasıyla birlikte orada yaşayan Yunanlı iki kardeşin göçüyle başlıyor. Bu göç oradan Fransa'ya gidiyor. Fransa'dan da Amerika'ya kadar ilerliyor. Hem de tarihi bir kurgu burada. Bu iki kardeşin farklı bir gen yapıları var. Beşinci bir gen var. Normalde insanlarda olmayan. Bu bir tanesindeki o Gen'in aslında dünya üzerindeki serüvenini de okuyoruz. Farklı bir kitaptı. Yani hem bir aile dramı var, trajedisi var, hem de bunların etrafında da ilerleyen bir tek kişinin de bir hikayesi vardı. Farklı bir kişiliği var, farklı bir yapısı var, farklı bir vücut anatomisi var bu kitabın kahramanının. Yani herkesten değişik bir düşüncede yapısı var. Ben kitabı, yani grubu ilk toplantısı yapılmadı ama şu ana kadar böyle beğenenler ve beğenmeyenler diye genelde ayrılan taraf vardı. Ben beğendiğim bir kitap oldu. Yani özellikle akıcıydı. Yani kitap, bu ay okuduğum en hacimli kitap da 600 sayfadan daha fazla ama yani çok hızlı ilerliyor. Akıcı bir kitap. Ama böyle kitabın içinde de böyle bizi böyle biraz küçük gören veya böyle çok hoşumuza gitmeyecek de özellikle o Kurtuluş Savaşı ve Kıbrıs Barış Harekatı'nın geçtiği dönemlerdeki atıflar var, farklı cümleler var. Onlar belki her okuyucunun hoşuna gitmemiş olabilir. Bu da George Sand'dan okumuş olduğum ilk kitap Thérèse ve Laurent, Fransız edebiyatından seçtim. Yazarın kendi otobiyografik hikayesi de diyebiliriz. Aynı zamanda da yine ünlü yazar Alfred, kimdi tam ismini şu anda hatırlayamadım. Alfred de Musset'le ilgili kendi romantik hikayesini anlatıyordu. Yani hikaye, evlilik, duygusal yakınlık böyle yani şizofrenik bir hikayeyi anlatıyor. Yani tarafların ikisini birbirini tam olarak anlayamadığı, yani bir dargın bir barışık dediğimiz bir hikayeler vardır ya, öyle. Kadın Teres daha böyle olgun bir kadın, yani daha yaşlı, daha evlenmiş, boşanmış veya boşanmak üzere. Diğer taraftaki erkek karakter de Laurent daha böyle genç, böyle şıp sevdi diyebileceğimiz böyle hareketli, canlı, böyle duyguları daha böyle kıpır kıpır bir karakteri canlandırıyor. Fena değildi yani bu kitapta, beğendim. Bir sonraki kitabımda Ahmet Mithat Efendi'den Dürdane Hanım'dı. İlk defa ben bir Ahmet Mithat Efendi kitabı okudum ve kitaba başlarken diye çok ön yargılıydım. Böyle daha basit, sıradan bir kitap bekliyordum ama kurgusuyla özellikle bir kitap beni çok yanılttı. Burada iki tane bir konak var denize yakın. Bir tanesinde Dürdane Hanım oturuyor, bir tanesinde de Ulviye Hanım oturuyor ama bunlar birbirleriyle çok haberli değiller. Ulviye Hanım bir gün bir komşusunun hayatına müdahale olmaya başlıyor. Onu izlemeye başlıyor. Yani daha doğrusu röntgenlemeye başlıyor. Yani bu da ilerletiyor. Gitgide onun hayatına dahil olmaya başlıyor. Buradan da yola çıkarak bir hikaye oluşuyor. Onun hayatında müdahale etmeye başlıyor. Özellikle sevdiği bir erkek var. Onun hayatına da müdahale etmeye başlıyor. Kılık değiştirmeye başlıyor. Kadın kılığından erkek kılığına giriyor.
Böyle garip bir ilişki, garip bir ilişkiler yumağı başlıyor. Ama özellikle yani kurgusuyla beni çok yanılttı, çok beğendiğim de bir kitap oldu benim için. Ahmet Mithat Efendi'ye de devam edeceğim. Alman edebiyatından da seçtiğim kitaptı bu ayki. Palyaço Heinrich Böll. Bu da İkinci Dünya Savaşı'ndaki topluma aykırı, topluma böyle içine dahil olamamış bir palyaçoluk mesleğini seçmiş ve bunu profesyonel olarak yapan bir karakter var. Ailesi zengin, burjuva bir aile. Yani ama karakterimiz palyaço daha böyle maddi sıkıntılar çeken, böyle toplumun kabul etmediği, topluma da onu kabul etmediği bir tarafta. Böyle kitabın tarzı da alay eder gibi, böyle dalga geçer gibi, böyle çok böyle insanları takmayan, toplumsal değerlere çok fazla değer vermeyen, onlardan bağımsız yaşayan bir karakter var. Ben kitabı beğendim. Güzel bir karakterdi, güzel bir kitaptı. Yazar zaten Nobel Edebiyat Ödüllü. Bir sonraki kitabımda kurgu dışı kitap olarak seçmiş olduğum Emil Michel Cioran'ın Çürümenin kitabı. Bu da bölüm bölüm böyle yarım sayfalık, iki sayfalık böyle değerlendirme yazıları var içinde. 100 sayfadan biraz daha fazla. Bu böyle çok uzun soluklu okunacak bir kitaptı. Çok anlamakta zorlandım. Bazı yerlerini yani 2 defa, 3 defa, 5 defa falan okudum. Dönüp dönüp okudum. Çok zor, çok ağır bir kitap. Yani anlaşmak, anlamak çok zor. Çok negatif kitap, çok melankolik bir kitap. Özellikle işlediği konular böyle yani hayat, zaman, insanlar, duygular, intihar, şeytan, tanrı. Zaten tanrı inancı, Allah inancı olmayan bir yazar Michel Cioran. Özellikle de kendisi de defalarca böyle intiharı düşünmüş, niyetlenmiş ama bunu yani tam olarak gerçekleştirememiş, başaramamış bir kitap. Buna da çok fazla kitapta atıf var. O yüzden böyle negatif bir kitap. Böyle sakin sakin, böyle günde bir tanesini böyle yarım sayfasını, bir sayfasını okuyarak giderseniz anlayabilirsiniz. Hala yani böyle çok defa okumuş olmama rağmen anlayamadığım, anlamlandıramadığım da bölümleri oldu. Zor kitap, onu söyleyeyim. Bir sonraki kitabımda yine Türk Edebiyatı'ndan polisiye kitap olarak Ahmet Ümit Elveda Güzel Vatanım kitabıydı. Yani kitap yine beni hayal kırıklığına uğratan kitaplardan bir tanesi oldu. Bu ay en az beğendiğim ikinci kitap buydu. Ahmet Ümit nedense bir türlü yani anlaşamadığım, beğenmediğim yazarlardan bir tanesi oldu. Yani kitap bence zaten polisiye de bir kitap da değil. Böyle tarihi bir kitap. 1906 yılında başlıyor kitap ve 1926 yılına kadar aslında 1926 yılından geriye doğru dönük olarak Şehsuvar Sami olan eski bir İttihat ve Terakki üyesi bir karakterimiz. Sevgilisi Ester'e, Bulgar Yahudisi bu Ester. Ona kendi hayatını anlatıyor. İlk defa işte İttihat ve Terakki'ye nasıl katıldı, oradaki başından geçen olayları geriye dönük olarak 1906 yılından başlayarak yakın döneme kadar anlatıyor. Ta ki 400. sayfasından sonra artık daha polisiye ya da aksiyon macera kısımlarının bağlandığı bölümleri anlatıyor. Oraya kadar olan kısım tamamen böyle Osmanlı Devleti'nin işte demokratikleşme hareketi diyebiliriz. Yani ikinci meşrutiyet, işte 31 Mart ayaklanması, işte hareket orduları, işte Balkanlardan gelen bu işte Mustafa Kemal Paşa'nın, Enver Paşa'nın işte başında olduğu orduların, işte sonraki işte Abdülhamit'in tahttan indirilmesi, Babıali baskını gibi bunların içindeki bir karakter olan Şehsuvar Sami'nin kendi gözünden o hareketleri, savaşları, işte Trablusgarp Savaşı, Balkan Savaşı, bunları anlatıyor. Daha böyle yani tarih kitabı gibi düşünün bunu. Fazla böyle aksiyonun, maceranın, polisiyenin çok olmadığı, son sayfalarında ancak bunların olduğu bir kitap gibi düşünün. Yani benim sevdiğim polisiyeler böyle saf, katıksız polisiyeler diyebileceğimiz, tamamen olayın, kurgunun üzerine gidilen maceranın veya cinayetin ya da olayın aydınlandığı ve aydınlatılma çabaları benim daha fazla hoşuma gidiyor. Bu biraz böyle değişik bir kitap. Sondan bir önceki kitabımda yine kurgu dışı Türk Edebiyatı'ndan seçmiş olduğum Hazreti Peygamber'in Soy Atlası, Ramazan içinde yani uygun bir kitaptı diyebilirim. Bunda da Peygamber Efendimizin en yakın akrabalarından başlayarak daha uzak akrabalarına kadar olan yakınlık bağını anlatıyor. Onlarla ilgili ilişkilerini anlatıyor. Kısaca da hayatlarını anlatıyor. Kitabın içinde böyle çok fazla soy ağaçları var. Böyle şekil olarak şematik şekiller de var. İşte kimin kimin oğlu, kimin kimin babası ya da birbirleriyle olan akrabalık bağını anlatan şekiller var. İşte öncelikli olarak kendi eşleri, çocukları, işte amcaları, teyzeleri, dayıları, onların yakınları, süt kardeşleri, böyle uzak akrabalarına kadar ilerliyor. Böyle zor künye isimler falan da var. Onların kısımları zor. Bildiğiniz böyle Arap isimleri, uzun isimler var. O kısımları biraz zorluyor. Onun dışında böyle çok iyi bildiğim ama birbirleriyle olan akrabalık ilişkilerini bilmediğim karakterler vardı. Onları öğrenmiş oldum. Benim için yani faydalıydı, güzel bir kitaptı.
Okumuş olduğum son kitap ve bu ayın da yıldızı, 10 üzerinden 10 verdiğim kitap Thomas Hardy'nin yine bu ayda okumuş olduğum ikinci kitabıydı. Adsız Sansız Bir Jude. Yani kitaba bayıldım. Tek kelimeyle bir şaheserdi diyebilirim benim için. Tam bir edebi şölendi. Bir solukta okudum kitabı. Yani Tess'in de bir tık üstündeydi. Yani şöyle düşünün kitabı. Victoria döneminin tüm kadınla erkek ilişkilerini, kadına toplumun vermiş olduğu değeri, dinin, kilisenin, Hristiyanlık inanışının kadına yüklemiş olduğu ya da evlilik müessesesine yüklemiş olduğu tüm durumları gözünde alarak okuyun bu kitabı. Yani sadece bir duygusal bir hikaye olarak düşünmeyin. Yani kitabın kahramanının ismi Jude ve bir evliliği var. Onu da anlatıyor. Ama sadece bunu bir evlilik kadın erkek ilişkisi olarak değil de böyle geniş bir toplumsal düzeni de yerinden oynatan bir kitap olarak düşünün. Çünkü bu kitabı yazdıktan sonra Thomas Hardy o kadar çok eleştiriliyor, o kadar çok mahalle baskısına maruz kalıyor ki yani edebi hayatı bitiyor. Bu onun yazmış olduğu son romanı. Baskılara ve eleştirilere dayanamıyor. Yani o kadar yoğun da kendisinin bir eleştirisi var ki özellikle kadın, erkek ve evlilik kurumuna, bildiğiniz gibi Hristiyanlıktaki Katolik inancında yani evlenmek ve boşanmak çok zor. Evlenmek kolay ama boşanmak çok zor. İnsanlar kolay kolay boşanamıyorlar. Burada da bunlara atıflar vardı özellikle. Yani bir kadının bir evlilik kurumuyla birlikte nasıl bağlanabilir, nasıl böyle bir yani bir cenderenin içine girer, ondan nasıl çıkar veya çıkmak ister mi? Bunları anlatıyordu. Daha çok üzerinde durduğu konular bunlardı. Yani çok yoğun da bir Hristiyanlık ve kilise eleştirisi vardı. Yani bir yerinde şöyle bir cümle vardı. Mesela bunu spoiler olarak da düşünmeyin. Bir kadın karakterin boynundaki kolye ve onun ucunda sallanan put olarak değerlendiriyor. Bildiğiniz gibi Hristiyanların ikonları vardır. Genelde böyle kolyelerinde haçlar veya çarmıha gerilmiş İsa figürleri vardır. O kolyenin ucundaki çarmıha gerilmiş İsa figürünü puta benzetiyordu yazar. Yani o dönem için 1800'lü yılların Victoria dönemi için yani bu sözü bir kitabın içinde yazabilmek böyle çok zor, çok böyle yürek isteyen bir şeydi. O yüzden tabii ki sonrası için üzücü Thomas Hardy'nin kitapları son romanı olması. 10 üzerinden 10 verdim. Bu ayın yani okuduğum en iyi kitaplardan birisiydi. Toplamda 13 tane kitap. Kitaplarda son olarak yine şöyle hepsini birlikte göstereyim. Yani buraya kadar da izlediyseniz, beğendiyseniz teşekkür ederim. Abone olabilirsiniz. Sizin de okuduklarınız veya beğendiğiniz kitaplar varsa paylaşabilirsiniz. Yine tekrar herkesin Ramazan'ını ve Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.